Tekrar merhabalar sevgili izleyenler. Saatlerimiz on üçü gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yeni bir operasyon başlatıldı. Jandarmanın yürüttüğü operasyonda on dört kişi hakkında gözaltı kararı verilirken on üç kişi gözaltına alındı. Jandarmanın belediyeye yönelik düzenlediği ikinci operasyonda reklam ihalelerinde yolsuzluk yapıldığı iddia edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da konuya ilişkin açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu ile ilgili Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan itibaren irtibatlı olan İ B B Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Taner Çetin isimli şahsın İmamoğlu İ B B Başkanı olduktan sonra Murat Ongun'a bağlı olarak İ B B'de karıştığı yolsuzluklar soruşturma konusu olmuştur denilen açıklamada Çetin'in kendisine yakın şirketler üzerine ihaleler organize ettiği iddia edildi. on dokuz Mart'tan bu yana yedi operasyon düzenlendi. Şu anda operasyon kapsamında doksan yedi kişi tutuklu bulunurken iki yüz altısı hakkında ise adli kontrol tedbiri uygulandı. Sevgili izleyenler, Manisa ve Çanakkale'de çıkan orman yangınlarına havadan ve karadan müdahaleler sürüyor. Bazı bölgelerde yangınlar büyük ölçüde kontrol altına alındı ancak ekipler soğutma çalışmalarına devam ediyor.
Farklı kentlerde çıkan orman yangınlarına müdahale devam ediyor. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde çöplük alanında başlayan ve ormanlık alana sıçrayan yangın büyük oranda kontrol altına alındı. Ekipler soğutma çalışmalarını sürdürüyor ancak Dardanos mevkisindeki orman yangını devam ediyor. Çanakkale Valisi Ömer Toraman müdahalenin sürdüğünü açıkladı. Riskli bölgelerde iki binden fazla kişi tahliye edilirken dumandan etkilenen yetmiş yedi kişi hastanelerde tedavi altında bulunuyor. Manisa'nın Soma ve Alaşehir ilçelerindeki yangınlara havadan ve karadan yoğun müdahale sürüyor. Manisa'da orman yangınlarına sebep olduğu iddiasıyla iki kişi de gözaltına alındı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı sosyal medyadan yaptığı açıklamada Çanakkale Ezine, Edirne Enes, Hatay Yayladağı ve Manisa Şehzadeler'deki yangınların tamamen kontrol altına alındığını, Bolu Mudurnu, Kahramanmaraş Göksun, Çanakkale Ayvacık ve İzmir Dikili yangınlarının ise büyük ölçüde kontrol altına alındığını bildirdi. Bakan Yumaklı, Manisa Soma'daki yangının enerjisinin düşürüldüğünü, Çanakkale merkezde ise hava ve kara araçlarıyla müdahalenin sürdüğünü ifade etti.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde yaşanan altı nokta bir büyüklüğündeki depremin ardından yedi yüz seksen altı artçı sarsıntı meydana geldiğini bildirdi. Öte yandan depremin ardından Sındırgı'yı ziyaret eden Birlik ve Dayanışma Sendikası Sındırgı depremine ilişkin bir rapor hazırladı.
Balıkesir'de altı nokta bir büyüklüğündeki depremin ardından yedi yüz seksen altı artçı sarsıntı kaydedildi. AFAD büyüklüğü dördün üzerinde olan deprem sayısının on yedi olduğunu bildirdi. AFAD açıklamasında on iki Ağustos saat dokuz itibarıyla yedi yüz seksen altı artçı deprem meydana gelmiştir. Büyüklüğü dördün üzerinde olan deprem sayısı on yedidir bilgisini verdi. Artçılarla sarsılmaya devam eden Sındırgı'da devlet hastanesi de tahliye edildi. Sındırgı'yı ziyaret eden Birlik ve Dayanışma Sendikası hazırladığı raporda depremde dokuzu köyde, biri ilçe merkezinde olmak üzere toplam on binanın hasar gördüğünü açıkladı. Aile sağlığı merkezlerinde çocuklu kadın çalışanların çocuklarını bırakamadığı için rapor taleplerinin arttığına dikkat çekti. Sendika Sağlık Bakanlığı'na bir an önce sağlam zeminde depreme dayanıklı ve müstakil aile sağlığı merkezleri inşa edilmesi çağrısı yaptı.
Kabine toplantısı sonrası konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin önünde bir fırsat penceresi aralanmıştır. Bunu ziyan etmenin vebali ağır olacaktır dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında Kürt meselesinin demokratik çözümüne yönelik süreç gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ilk toplantısını değerlendiren Erdoğan, tüm kararların oy birliğiyle alınmasının ümit verici olduğunu söyledi. Bu yapıcı yaklaşımın sürdürülmesini temenni ediyoruz diyen Erdoğan şöyle devam etti.
Türkiye hepimizin ortak yurdudur. Bu devlet Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Alevisi ve Sünnisiyle seksen altı milyonun her bir ferdinin devletidir. Komisyon çalışmalarında ehem mühim tercihinin çok iyi yapılması, süreci enfekte edecek söylemlerden uzak durulması şüphesiz çok mühimdir.
Milletin yeşeren umutları, ümit ederiz gündelik siyasetin mevzi kazanma hesaplarına kurban edilmez. Terörden ila nihaya kurtulmamız için Türkiye'nin önünde bir fırsat penceresi aralanmıştır. Bunu ziyan etmenin vebali ağır olacaktır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sındırgı'da yaşanan deprem sonrası tekrar gündeme gelen kentsel dönüşüme ilişkin de konuştu. Erdoğan, iktidarı, muhalefeti, yerel yönetimleri ve elbette şehir sakinleriyle beraber el ele verip bu mücadeleyi seferberlik ruhuyla yürütmemiz şart. Bu konuda artık bir mutabakat oluşmalı, ideolojik ön yargılar terk edilmeli, herkes elini taşın altına koymaktan kaçınmamalıdır dedi.
Tüm kurumları depremden etkilenen vatandaşlarımızın yanındadır. Yaşanan her deprem.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda İYİ Parti'den boşalan üç koltuk için AK Parti, C H P ve DEM Parti'nin vereceği isimler Meclis Başkanlığı'na bildirildi.
Mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda İYİ Parti'den boşalan üç üyelik için siyasi partiler yeni isimlerini belirleyerek Meclis Başkanlığı'na bildirdi. AK Parti komisyon üyeliğine Denizli Milletvekili ve eski Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'ı gönderirken C H P Ankara Milletvekili Umut Akdoğan'ı bildirdi. DEM Parti ise daha önce ismini açıkladığı İstanbul Milletvekili Celal Fırat'ı üye olarak belirlediklerini bildirdi. Böylece komisyonda İYİ Parti'den boş kalan üç koltuk tamamlanmış oldu. Komisyon üçüncü toplantıyı üye tam sayısıyla gerçekleştirecek. Salı günü yapılacak üçüncü toplantıda silah bırakma süreci için çıkarılması planlanan yasal düzenlemelerin yanı sıra toplumsal barışın güçlendirilmesine dönük adımların tartışılması bekleniyor. Bu gelişmeyle birlikte meclisin en kritik gündem başlıklarından birini oluşturan komisyonun çalışmalarında yeni bir evreye geçileceği değerlendiriliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Sözcüsü Deniz Yücel, partisinin M Y K toplantısının ardından konuştu. Yücel, mecliste kurulan komisyona ilişkin değerlendirmelerde bulunurken gizli gerçekleşen iki toplantının C H P'nin itirazı üzerine tutanak altına alındığını açıkladı.
C H P M Y K'sı Genel Başkanı Özgür Özel Başkanlığı'nda toplandı. Toplantının ardından parti sözcüsü Deniz Yücel, M Y K gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Yücel, mecliste kurulan komisyona ilişkin konuştu.
Komisyonun ikinci toplantısında da İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve MİT Başkanı tarafından sunum yapıldı. Dolayısıyla MİT'in sunum yaptığı bir toplantının gizli oturum olarak yapılması çok doğaldır.
Ancak bu oturumda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin başvurusuyla toplantı görüşmeleri tam tutanak olarak tutanak altına alınmıştır.
Yücel'in gündeminde sahte belge ve diploma skandalı da vardı. Yeterli açıklama yapılmamasına tepki gösterdi.
Sahte diplomalar peynir ekmek gibi dağıtılmış. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi hala dört yüz akademisyenin usulsüz atandığı yönündeki iddia dosya şüphelilerinden birinin soyut beyanına dayanmaktadır diye açıklama yapıyor. A K P sözcüsü dört gün sonra yaptığı açıklamada devletin kurumlarının bir yıl önceden fark ettiği durum söz konusudur. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bu kez de iddialar ve gerçekler diye bir bülten yayınlıyor.
C H P sözcüsü seçilmiş Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'ın sağlık durumuna dikkat çekti. Tahliye edilmesi çağrısında bulundu.
Tutuklu yargılamanın koşulları ceza muhakemesi kanununda sayılmıştır. Bu koşullar yoktur. Yasalarımıza göre tutuksuz yargılama asıl, tutuklu yargılama istisnadır. Murat Çalık en kısa sürede tahliye edilmelidir.
Mersin'de sekiz kişilik aile Kürtçe konuştukları gerekçesiyle saldırıya uğradı. İddiaya göre bir grup burası Türkiye Cumhuriyeti, nasıl Kürtçe konuşursunuz diyerek aileye saldırdı.
Mersin'in Çamlıyayla ilçesine bağlı Kisecik köyünde sekiz kişilik aile geziden döndükleri esnada saldırıya uğradı. Ailenin Kürtçe konuştukları için saldırıya uğradığı iddia edildi. Edinilen bilgilere göre saldırı pazar günü yaşandı. Saldırı aralarında köy muhtarının da olduğu bir grup tarafından gerçekleştirildi. Köyün girişinde bir araç tarafından durdurulan aile önce sözlü şiddete maruz kaldı. Daha sonra burası Türkiye Cumhuriyeti, nasıl Kürtçe konuşuyorsunuz denilerek darp edildi. Aralarında kadınların ve üç aylık bir bebeğin de olduğu aile saldırı sonrası kendi imkanlarıyla Mersin Şehir Hastanesi'ne gitti. Darp edilenlerden Adnan Nazlı'nın yoğun bakıma alındığı, diğer aile bireylerinin ayakta tedavi edildiği öğrenildi. Ailenin şikayetçi olmasının ardından saldırganlar gözaltına alınarak Tarsus İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Çin mallarına uygulanan gümrük vergilerinin doksan gün daha yürürlüğe girmesini engelleyen bir kararnameye daha imza attı.
China, first row. China, sixty-seven percent.
A B D Başkanı Donald Trump, Çin mallarına uygulanan gümrük vergilerini doksan günlüğüne erteledi.
That's tariff charged to the U S A, including currency manipulation and trade barriers.
Beyaz Saray'dan bir yetkili yaptığı açıklamada, Başkan Donald Trump'ın Çin mallarına uygulanan yüksek A B D tarifelerinin doksan gün daha yürürlüğe girmesini engelleyecek bir başkanlık kararnamesi imzaladığını söyledi.
So sixty-seven percent, I think you can, for the most part, see it. Those with good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring, it's very windy out here. We didn't want to bring out the big charts.
Açıklamada bunun A B D ile Çin arasındaki ticaret dengesizliklerinin giderilmesi, adil olmayan ticaret uygulamalarının sonlandırılması, Amerikan ihracatına pazar erişiminin genişletilmesi ve ulusal güvenlik ile ekonomik konularda A B D ile uyum sağlanması konularında devam eden ve verimli görüşmeleri kolaylaştırmak için gerekli olduğu vurgulandı. Kararname ile Çin'den ithal edilen mallara yönelik yükseltilen gümrük vergilerinin askıya alınma süresi on Kasım'a kadar uzatıldı.
Fortunately, we came armed with
Hatırlanacağı üzere A B D Başkanı Donald Trump iki Nisan'da aralarında Çin'in de olduğu ticaret ortaklarına yönelik ek gümrük vergileri açıklamıştı. Çin'in karşılık vermesiyle iki ülke arasında başlayan tarife resleşmesi sonunda A B D, Çin'e uyguladığı gümrük tarifesini yüzde yüz kırk beşe kadar çıkarırken, Çin de A B D'ye yüzde yüz yirmi beş gümrük tarifesi getirmişti.
Поздравляю всех с открытием саммита.
Tırmanan ticari gerilim sonrasında A B D'li ve Çinli yetkililer on ile on bir Mayıs'ta tarife müzakereleri için İsviçre'nin Cenevre kentinde bir araya gelmiş ve karşılıklı gümrük vergilerini doksan gün boyunca düşürme kararı almıştı. Görüşmenin ardından on dört Mayıs itibarıyla A B D'nin Çin mallarına uyguladığı gümrük vergisini doksan gün için yüzde yüz kırk beşten yüzde otuza, Çin'in de A B D mallarına uyguladığı vergiyi yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona düşürmesi kararlaştırılmıştı. İki ülke yetkilileri görüşmelerin ikinci turu için Haziran'da Londra'da bir araya gelmiş ve Cenevre'de daha önce varılan ticaret anlaşmasının uygulanması için bir çerçeve üzerinde anlaşma sağladıklarını açıklamışlardı. A B D ile Çin arasındaki ticaret müzakerelerinin üçüncü turu da Temmuz ayında İsveç'in başkenti Stockholm'de gerçekleşmişti.
Avrupa Birliği'nin yirmi altı lideri on beş Ağustos'ta yapılacak Ukrayna konulu A B D-Rusya zirvesi öncesinde ortak açıklama yaparak varılacak diplomatik çözümün Ukrayna'nın ve Avrupa'nın hayati güvenlik çıkarlarını koruması gerektiğini belirttiler.
Avrupa Birliği Konseyi, Macaristan lideri Viktor Orban dışındaki yirmi altı ülke liderinin Ukrayna konusundaki ortak açıklamasını paylaştı. Avrupa Birliği liderlerinin A B D Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna'daki savaşı sona erdirme, Ukrayna için adil ve kalıcı bir barış ve güvenlik sağlama yönündeki çabalarını memnuniyetle karşıladığı belirtilen açıklamada, Ukrayna halkı geleceğine karar verme özgürlüğüne sahip olmalıdır. Ukrayna'da barışa giden yol Ukrayna olmadan belirlenemez ifadeleri yer aldı.
the world. I want to get
Savaşın Avrupa ve uluslararası güvenlik açısından daha geniş kapsamlı etkilerinin bulunduğu vurgulanan açıklamada, diplomatik bir çözümün Ukrayna'nın ve Avrupa'nın hayati güvenlik çıkarlarını koruması gerektiği inancını paylaşıyoruz denildi.
Képviselők, hölgyeim és uraim!
Macaristan lideri Orban ise bu açıklamaya katılmadığını duyurdu. Orban, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Açıklama Avrupa Birliği liderlerinin davet edilmediği bir toplantı için koşullar belirlemeye çalışıyor. Avrupa Birliği'nin kenarda kalması zaten yeterince üzücü. İşleri daha da kötüleştirebilecek tek şey kürsüden talimat vermeye başlamamız. Avrupa Birliği liderleri için tek mantıklı eylem, A B D-Rusya görüşmesi örneğine dayanarak bir A B Rusya zirvesi başlatmaktır. Barışa bir şans verelim. Yaklaşık üç buçuk yıldır süren savaşı varoluşsal tehdit olarak tanımlayan ve şimdiye kadar toplam yüz altmış milyar doların üzerinde kaynak ayıran Avrupa Birliği, Alaska zirvesinde masa dışı bırakılmaktan rahatsızlık duyuyor. Bu nedenle varılacak bir barış anlaşmasının gelecekte Rusya'dan gelebilecek olası bir saldırıyı caydırıcı nitelikte olmamasından da endişe duyuyor. İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya, Polonya, Finlandiya'nın liderleriyle Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, barışa giden yola Ukrayna olmadan karar verilemeyeceğini bildirerek zirveye Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin de katılması çağrısında bulunmuştu. Trump ise açıklamasında Putin'in ardından Zelenski ile de görüşeceğini duyurmuştu.
Position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
Remember this. You're in no position to dictate what we're going to.
Batı Afrika ülkesi Gambiya'da bir aylık bebek kadın sünneti olarak anılan genital sakatlama sonucundan kan kaybından yaşamını yitirdi. Olayla ilgili bir iki kişi tutuklanırken kız çocukların maruz bırakıldığı şiddet yine gündeme geldi.
Batı Afrika ülkesi Gambiya'da kadın ve kız çocuklarına yönelik en ağır şiddet biçimlerinden biri olan kadın genital mutilasyonu bir bebeğin ölümüne yol açtı. Halk arasında kadın sünneti olarak bilinen genital sakatlama, bebek henüz bir aylıkken gerçekleştirildi. Başkent Banjul'da yaşanan olayda genital sakatlama sonrası ağır kanama geçiren bebek hastaneye kaldırılmak istenirken yolda yaşamını yitirdi. Olayla ilgili iki kişi tutuklandı. Gambiya'da kadın genital mutilasyonu iki bin on beşten bu yana yasak. Uygulamanın cezası üç yıla kadar hapis. Ölümle sonuçlanması halinde ise failler müebbet hapis cezasına çarptırılabiliyor. Ancak şimdiye kadar yalnızca iki dava açıldı ve sadece bir mahkumiyet kararı verildi.
To womanhood that do not involve.
Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada her yirmi kadın ve kız çocuğundan biri hayatının bir döneminde genital sakatlamaya maruz kalıyor. Bu şiddet biçimi özellikle Afrika, Orta Doğu ve Asya'daki otuz ülkede yaygın olarak sürdürülüyor.
Kadın hakları örgütleri yaşanan son ölümün Gambiya'da kadınlar ve kız çocuklarının yaşam hakkı ve beden bütünlüğüne yönelik ihlallerin boyutunu bir kez daha ortaya koyduğunu belirtiyor.
Of Kalia in Forécariah in Guinea.
Dünyadan daha yaşlı bir göktaşı Amerika Birleşik Devletleri'nde bir evin çatısına düştü. Bilim insanları taşın dört nokta elli altı milyar yaşında olabileceğini iddia ediyor. Öte yandan gökyüzünün en hareketli zamanı Ağustos aylarının klasiği Perseid meteor yağmurunun da en yoğun günleri artık başlıyor.
Yeryüzünde görüp görebileceğimiz her şeyden, bastığımız topraktan, baktığımız gökyüzünden daha yaşlı bir şey. Dünyadan daha yaşlı bir göktaşı A B D'ye düştü. Bilim insanları Georgia eyaletindeki bir evin çatısına düşen göktaşının muhtemelen dört nokta elli altı milyar yaşında olduğunu söylüyor. Cismin bir evin çatısına düştüğünü NASA da doğruladı. Georgia Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tarafından incelenen taşın dünyadan yaklaşık yirmi milyon yıl daha yaşlı olduğu belirtiliyor. McDonough meteoriti olarak adlandırılan taş, Georgia'dan çıkarılan ilk göktaşı değil, bölgeden daha önce yirmi altı göktaşı daha çıkarılmıştı. Öte yandan gökyüzünün yıl boyu en hareketli olduğu zamanlar, Ağustos aylarının klasiği, Perseid meteor yağmurunun yoğun olduğu günler başladı. Perseid meteor yağmuru olarak bilinse de aslında bin sekiz yüz altmış iki yılında keşfedilen dev bir kuyruklu yıldızın kalıntıları. yirmi altı kilometre çapındaki yıldız dünya yörüngesini düzenli olarak kesen en büyük cisim olarak biliniyor. Ve her yüz otuz üç yılda bir güneş çevresinde tur atıyor. İşte her güneşe yaklaştığı bu anlarda yüzeyindeki buzlar doğrudan gaz haline dönüşüyor ve yörüngesi boyunca büyük miktarda toz ve kaya parçaları bırakıyor. Perseid meteor yağmuru da bu yıldızın bıraktığı küçük parçacıklar aslında. Her yıl Temmuz-Ağustos aylarında atmosfere giren parçacıklar gökyüzünde ışık çizgileriyle görsel şölen oluşturuyor. Bu sene en yoğun görülen günlerse on iki on üç Ağustos olduğu belirtiliyor. Gözünüz gökyüzünde olsun.
Evet değerli izleyenler, haber zamanının sonuna geldik. Arkadaşlarımız gelişmelerle karşınızda olmaya devam edecek.